Ve dönüyorum stüdyoya. Serdar Raşit Pirinç konuğum, Çağdaş Cam C E O'su. Kendisine hemen merhaba ve hoş geldiniz diyorum. Serdar Bey hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Gelen finansalları sizinle biraz da gecikmeli olarak değerlendireceğiz ama ben müsaadenizle bir iki tane rakam okuyacağım. Şimdi baktığım zaman ikinci çeyrekte beş yüz altmış bir milyon T L ciro, yüz on milyon T L FAVÖK ve yüz elli dört milyon T L net kar olduğunu takip ediyoruz. Tabii satış tarafında burada bir miktar belki ilk çeyreğe göre biraz bir miktar yataylaşmanın ya da kaybın söz konusu olduğunu söylemek lazım ama diğer taraftan finansallara baktığımız zaman çok kuvvetli yerler de var. Ya işte çok likit bir şirketsiniz, nakit bir şirketsiniz, net borç, FAVÖK rasyosu eksi birlerde dolaşıyor. Dolayısıyla şöyle sizin hem şirketi tanımak için biraz daha bu dönemki olan hem konjonktürü de anlamak için satışlardan başlayarak şöyle bir değerlendirelim. Hem satışlar hem marjlar hem finansal durum bize neler söylüyor bu, e, özellikle ikinci yarı yıl için?
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, siz de aslında çok e, kısaca çok temel başlıklara değinmiş oldunuz. Ee, tabii bu sene özellikle iki bin yirmi beş senesi içerisinde e, şirketlerin üzerinde ciddi derecede e, maliyet baskısı yaşandığı bir dönem oldu ve maliyet baskısına ek olarak faiz ortamının devam etmesi ve finansal e, manada paraya erişimin sıkıntılı olması, erişilen paranın da çok pahalı olmasının ticaret etkilerini hep birlikte gördük. Çağdaş Cam olarak biz bu sene bütçemizi bütün bu gerçeklikler doğrultusunda yapmıştık ve nitekim bu sene asıl olan şirketin e, nakit akışının çok düzgün bir şekilde planlanması ve aynı zamanda da güçlü bir bilançoyla kredibilitesini koruyabilen bir şekilde kalmasıydı. Bence bu sene itibariyle ilk, ilk altı ay içerisinde bunu başardığımızı söyleyebilirim. Nakit akışımızı çok ciddiyetle ve düzgün bir şekilde yönetiyoruz. Dolayısıyla banka kredisine ihtiyaç duymuyoruz. Buna ek olarak yatırımlarımızı da e, öz kaynaklarımızı arttırarak yapmaya devam ediyoruz. Nitekim baktığımızda geçen seneye kıyasla e, nominal olarak e, öz kaynaklarımızı yüzde yirmi oranında arttırmışız. Bu artış devam edecek. E, Çağdaş Cam'ın şu anki e, mali tablolarının en azından bunu devam edecek manada destekleyeceğini görebiliyoruz. Satışlar noktasına baktığımızda tabii satış fiyatları dünyada genel olarak bütün emtialarda ciddi bir baskı altına girdi ve e, her geçen e, yıl satış fiyatlarının biraz daha aşağı doğru geldiğini görüyoruz. Dünyanın neredeyse her tarafında, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Batı'da enflasyonla mücadele, faiz indirimleri, ekonomilerin soğutulma ihtiyacı bütün bu dönem emtia fiyatları üzerinde büyük baskılar yarattı. Biz sanayi, sanayi olarak, endüstriyel üretim yapan firmalar olarak aslında enflasyonla mücadeleye desteğimizi iki yıldan beri veriyoruz. Doğru. Türkiye'de enflasyonun e, mücadele, enflasyonla mücadelede e, sanayinin katkısı yüzde yirmi oranlarında. Geri kalan büyük e, etki genelde hizmetler sektöründen geliyor. Dolayısıyla e, son iki yıldan beri muazzam bir fiyat baskısı yaşıyoruz. E, Pazar payı özelinde baktığımızda ise biz satışlarımızı metrekare bazında ve ton bazında e, düşürmedik. Aksine Buralarda artışlarımız var. Bazı kalemlerde ciddi artışlar, bazı kalemlerde kabul edilebilir artışlar var ama düşme hiç yok. Dolayısıyla metrekare bazında ve tonaj bazında yapmış olduğumuz bu performansı satış fiyatı bazında yapamadığımızı görüyoruz. Bunu yapamamamızın kök nedeni de emtia fiyatlarının üzerindeki baskı olarak görüyoruz. Bu baskı kalktığı zaman piyasada biraz daha yeni normal kendini oluşturmaya başladığı andan itibaren buranın da düzeleceği noktasında iyimseriz.
Şimdi dediğiniz gibi hakikaten bu zorlu yılı belki en çok hisseden firmalar sanayiciler oldu, sanayi sektörü oldu. Hem ham madde fiyatlarının baskılanması bir taraftan hala faizlerin yüksek seyretmesi, krediye erişimin sınırlı olması, işte bunun yanında talep tarafının canlanamıyor olması, sadece Türkiye'de değil Avrupa'da işte da bahsediyoruz, en yakın ihracat partnerlerimizden bahsediyoruz. Dolayısıyla bunlar aslında belki şu andaki ortamda bile marjlarını korumayı başaran sanayicilerin özellikle hakikaten ben bunu belki her programda söylüyorum, gerçekten tebrik etmek lazım. Şu zorlu ortamda bir şekilde gemiyi dümende tutmayı başardıkları için sizin de cam marjlara baktığımız zaman e, düşüş var ama yüzde yirmi seviyesine yakın da hala bir marjdan da söz ediyoruz korumayı başarmış. Dolayısıyla aslında marjları başarırken bir taraftan da nakit kalmak bilinçli bir tercih de olarak oku, okuyorum ben bunu. Ve tabii var olan bu o zaman nakit fazlasını acaba Çağdaş Cam başka yerlerde değerlendirmek üzere mi kasasında tutuyor? Ya da işte bunu bir dönem olarak geçirip şu anda biraz daha temkinli duruşunu sürdürüp daha sonrasında yatırımlarına ve faaliyetlerine hız vermek mi istiyor?
Şimdi tabii e, önceki dönemlere kıyasla dünya uzun vadeli planların yapılabildiği bir ortam olmaktan çok uzaklaştı.
Değil. Ne yazık ki.
Uzun vade olarak tabir ettiğimiz şey artık bir sene maksimum. E, Haftalık planlar yapılıyor, aylık planlar yapılıyor. Biz bütün ekibimizle birlikte bütün datalarımızı, bütün veri setimizi e, önem sırasına göre bazılarını günlük, bazılarını haftalık, bazılarını aylık e, ama hiçbirini yıllık takip etmiyoruz. En uzun takip ettiğimiz süre aylık datalarla takip ediyoruz. Çok ciddi derecede bütün S N O P'lerimizi, bütün e, gembalarımızı hepsini sahada yapıyoruz. Ola, e, ne kadar gelişim fırsatı olan yer varsa hepsinin üzerine e, odaklanıyoruz. Dolayısıyla bu ciddiyetin muhakkak ki e, bizim bilançomuza yansıması kaçınılmaz. E, dediğiniz çok doğru. Yani özellikle e, bu kadar değişkenin olduğu bir ortamda Çağdaş Cam'ın da şu anda likit bir bilançosunu koruyor olması bu bir strateji. E, biz aslında halihazırda yatırımlarımızı yapmaya da devam ediyoruz. Çok önemli yatırımlar yaptık. Halka arzı tamamladıktan sonra e, kamuoyu aydınlatma platformuna da açıkladığımız Kuyucak fabrikamızda kapasite artışımızı yaptık. Manisa bir fabrikasında e, kapasite artışımızı yaptık.
Evet, onları sordum.
Manisa iki fabrikamızın inşaatını yapıyoruz ve henüz daha çok yeni bir kamuoyu aydınlatma platformunda bir açıklama daha yaptık. E, Ciro'ya yirmi iki milyon dolar katkı olmasını beklediğimiz yeni bir cam işleme yatırımı daha e, planlarımız arasına aldık. Dolayısıyla biz likit bilançomuzu bozmadan mantıklı, ayakları yere basan borçlanma modeliyle ve bunu ödeyebilecek bir yapıyla e, e, işletmemizi yönetmeye gayret ediyoruz. Buna ek olarak e, faaliyet karları noktasında sanırım e, değinmemiz gereken bir konu var. Siz de onu işaret ettiniz. Faaliyet karlarımızda Bir azalma yaşamadık. Çok küçük, çok kabul edilebilir evet. ufalmalar yaşadık ama net kârda biz e, biraz daha e, açıkçası e, iyi olabilir miydik sorusunu sorabiliriz. Net kârda da e, en büyük neden tabii ki enflasyon muhasebesi. Orada enflasyon muhasebesinin uygulanması bizim tipimizdeki e, likit firmaları, e, borçlu olmayan firmalara E, olumsuz manada yansıyor.
Biraz ceza gibi oluyor.
Evet, biraz ceza gibi oluyor. Ve nitekim orada da bilanço üzerinde doksan milyon T L gibi, yaklaşık aşağı yukarı doksan milyon T L gibi bir yük oluşturdu. E, varsın enflasyon muhasebesinden <laughs> dolayı oluşsun. Çünkü bu dönemde nakit olmamanın, likit olmamanın bedeli çok daha ağır. Ee, hep söylüyoruz yani firmaların e, hayatta kalabilmeleri için e, iki tane şeyde gerçekten farklılık yaratması gerekiyor. Bir tanesi ya ürünle farklılık yaratması gerekiyor ya da hizmetle farklılık yaratması gerekiyor. Çağdaş bazı e, kalemlerde ürünle fark yaratabilen, bazı kalemlerde ise sürekli hizmetle fark yaratmaya çalışan bir firma. Nitekim hizmet de kendi içerisinde müşterinin beklentilerine göre şekil alıyor. Bazen bu fiyatla oluyor, bazen e, terminle oluyor, bazen e, kaliteyle, e, yüksek kaliteyle oluyor. Bazen de içinde bulunduğumuz dönemdeki gibi e, finansman imkanlarının sağlanmasıyla oluyor. Nitekim e, bizim satışlarımızın e, aslında dolar bazında artış göstermesinin, enflasyon muhasebesi uygulandığında da o bahsettiğiniz çok ufak azalmanın kök nedeni, e, pazar payımızı korumamızın sebebi bugünün müşteri beklentilerine cevap vererek hizmet kalitemizi koruyor olabilmemiz e, ve müşterilerimizin e, finansman noktasında büyük e, darboğazlara girmesini engellememiz. Bilançomuzu burada da bir güç olarak kullandığımızı söylemek isterim.
Evet, zorlu ortamda bir şeyleri e, yolunda giderken belki diğer kalemlerden fedakarlık yapılmasını gerektiren belki bir dönem oldu bu. Hem zorlu ortam hem enflasyon muhasebesi şirketler için pek de kolaylaştırıcı olmadı. Bunu da belki altını çizmek lazım. Az önce söylediğiniz önemliydi. Bu Manisa'daki kapasite artırımında sonra ikinci yeni bir yatırımdan söz ettiniz.
Evet.
yirmi iki milyon dolarlık FAVÖK katkısı olacak. Bunu da yeni kapta duyurduk dediniz.
Evet.
Nasıl bir yatırım, bunu biraz daha açalım mı?
Şimdi burada bunun kamuoyu aydınlatma platformuna bilgilendirmesini bu hafta içerisinde yaptık, dün yaptık. Ee, bu yatırımla beraber yapay zeka destekli yeni bir cam işleme bandı kuruyoruz. Tam, tam otomatize bir bant olacak. Muhtelif sektörlere hizmet verebilecek şekilde olacak. Yatırımla ilgili teknik ayrıntıları ilerleyen günlerde yine tekrardan detaylarını e, kamuoyuyla paylaşacağız. Fakat şunu söyleyebilirim, bu yatırım e, sahip olduğu teknik özelliklerle birlikte Türkiye'de cam işleme alanında önemli yatırımlardan bir tanesi olarak kayda girebilir. E, şimdi özellikle yapay zekanın şirketlerin hayatına girmesiyle beraber şirketlerin e, rekabetlerinde sadece e, işte ölçek, fiyat e, ya da kalite gibi farklar açılmıyor. Aynı zamanda dijital farklar da açılıyor. Hı hı. Yani yapay zeka bir dijital.
Bu söylediğiniz çok önemli aslında.
Yani
Gerçekten her şey otomatiz, otomasyona döndüğü şu çağda o ihtiyaca da cevap vermek ya da verimlilik adına da bunu belki devreye almak adına da önemli.
kesinlikle verimlilik zaten bu işin olmazsa olmazı.
Olmazsa olmazı.
Çünkü e, yine biz bunu her, her zaman her yerde ifade ediyoruz. Herkes istediği ürünü üretebilir.
Bugün siz isterseniz e, imkanınız varsa bankadan kredi alırsınız. Herhangi bir işe girmeye niyet edebilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. Ama asıl olan bunu mal edebilir misiniz? Burada kritik soru bu. Çağdaş Cam bu sorunun cevabını doğru bulabilmek adına ben bunu mal edebilir miyim? Mal ettikten sonra rekabetçi olabilir miyim sorusunun cevabını bulduktan sonra yatırım yapmaktan korkmayan bir firma. Dolayısıyla bu senede bizim için tıpkı bundan önceki senelerde olduğu gibi, yani krizler, koşullar her ne olursa olsun bu senede dört tane büyük önemli e, hamle yaptık. İki mevcut yerleşkemizde kapasite arttırdık. Bir tane e, arazimizde inşaat yatırımına başladık ve bu yeni açıkladığımız ciroya yaklaşık yirmi iki milyon dolar katkı sağlamasını beklediğimiz yatırımında startını verdik. Bu yatırımı bu sene içerisinde başlatarak önümüzdeki sene Q dörtte e, devreye almayı planlıyoruz. yüzde kırk ihracat satışları e, hedeflemekteyiz ve burada sadece teknik olarak, kapasite olarak, yani miktarsal, rakamsal olarak değil, aynı zamanda e, dijital manada da e, rekabette bir fark açacak bir bant tasarladık. Şunu unutmamak lazım. Özellikle imalat sanayinde yapay zekaya yapılan her bir dolarlık yatırımın yaklaşık beş dolarlık geri dönüşü oluyor. Yani yapay zekanın doğru planlandığı takdirde verimliliğe katkısı bire dört nokta sekiz tam olarak. Dolayısıyla burada da biz birçok aslında kolaboratif işlemcinin devreye girdiği ve çalışanlarımızın işlerini kolaylaştıracak, onların çok daha verim arttırıcı şeylere odaklanmasını sağlayacak bir yazılım altyapısıyla bu cam işleme hattını devreye alıyoruz. Bunun özelinde sadece şunu söylemek lazım. Bu ortamda finansman imkanlarının bu kadar kısıtlı olduğu bir ortamda yatırıma başlanır mıydı? Evet, biz hem ülkemize hem sektörümüze hem de işimize duyduğumuz güvenin göstergesi olarak bu yatırımı e, hiç düşünmeksizin devreye aldık.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Şimdi ürün çeşitliliğiniz sayesinde çok farklı sektörlere hitap ediyorsunuz. Önümüzdeki dönemde hangi ürün gruplarını özellikle büyümenin motoru olarak görebiliriz? Bunu tabii otomotiv, beyaz eşya, güneş paneli gibi aslında bir sürü farklı sektördeki buradaki ciro projeksiyonları anlamında da belki hmm. düşünebiliriz. Böyle bir projeksiyonunuz var mı? Ya da işte dediğim gibi hangisini daha belki e, sizi ileriye taşıyacak olan sektör olduğunu düşünüyorsunuz?
Tabii, yani burada özellikle camın teknolojiyle entegrasyonu çok önemli. Hı hı. Her komponentın, sadece camın değil, bir, bir faaliyet, bir sanayide faaliyet gösterilen bütün komponentlerin teknolojiyle entegrasyonu kadar hı. büyüme projeksiyonu aslında gerçekçi olabiliyor. Biz e, geleneksel olan inşaat e, bölümü, e, inşaatla ilintili olan ama asla e, tüketimi azalmayacak olan beyaz eşya grubu ve öteki tarafta da enerji grubuyla, büyümekte olan enerji grubuyla çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bunun yanında yapılabilecek e, birçok e, farklı proje masada var. Fakat tabii kritik soru şu, yaptığımız ürünü biz mal edebilecek miyiz? Çünkü şunu da unutmamak lazım. Çin, Hindistan gibi çok önemli imalat merkezleriyle rekabet halindeyiz ve olay ürünü sadece bizim fabrikamızda mal etmekle yetmiyor. Yani buradaki işçilikteki verimlilikler, işçilik seviyeleri, kurum seviyeleri, lojistik ağları, finansman imkanları, bütün bunların hepsi bir paket. Bu paket içerisine baktığınızda rekabetçi olabildiğimizi gördüğümüz alanlarda biz yatırımlarımıza devam edeceğiz.
Serdar Bey, ne kadar güzel anlattınız. Çok kısa böyle otuz saniyelik bir soru soracağım ve cevabını merak ediyorum. Şimdi ihracatçı bir firmasınız. Özellikle ihracat tarafında yine markalaştırma ve yeni pazar stratejiniz, stratejiniz var mı bu yıl için veya iki bin yirmi altı için?
Orada şunu söyleyebilirim. İhracatta biliyorsunuz kurdan mütevellit pazar kaybı yaşadı birçok firma.
Evet.
E, ilk altı ayda geçen seneye kıyasla ihracatımızı yüzde on üç arttırdık. Bunu daha da fazla arttırabilmek adına çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ee, burada e, aslında önemli bir jeopolitik tablo var.
Tabii.
Dünya tam olarak ortadan ikiye yarılıyor ve Türkiye'de bunun tam merkezinde. Dolayısıyla bu süreci çok iyi irdeleyip fırsat olan yerlere giderek, odaklanarak buralarda e, ihracat imkanlarını e, kovalamaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum Serdar Bey, yayına katıldığınız ve sorularımı yanıtladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Serdar Raşit Pirinç'i ağırladık efendim. Çağdaş Cam C E O'su, kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Kısa bir araya gideceğiz. Aradan sonra Mustafa Mertcan'ı ağırlayacağız efendim. Dof Robotics Yönetim Kurulu Başkanı, yeni halka arz konuşacağız. Bekleriz.